Ah.
Hayat!
Ah. Allah'ım kalp krizi geçiriyorum galiba.
Hayat! Az bak buraya kızım.
Yok bu panik atak. Allah'ım. Ay. Allah yarabbim. Of Allah'ım sen bana güç ver.
Hayat!
Topla kendini Aslı. Yapabilirsin. Başarabilirsin. Efendim Emine teyze.
Hayata seslen dedim kızım ben.
Hayat yok.
Hı?
O ne demek yavrum?
Yani var ama yok. Şimdi şöyle, bizim İpek'in iş yerinden buna bir maske mi ne bir şey vermişler, yüz maskesi. Şimdi bunlar bunu sürdü. Sürünce e, bir yarım saat falan hiç hareket etmeden ve konuşmadan yatmaları gerekiyormuş.
Kızım ne idüğü belirsiz şeyleri yüzünüze yüzünüze sürmeyin öyle. Dokunur mokunur, şişer mişer maazallah. Yapmayın.
Evet. Evet. Olduğu zaman
Sen gel azıcık buraya buraya. Kız. Gel buraya. Gel. Gel kızım gel.
niye ki Allah korusun?
Kız gel. Gel benim güzel kızım. Gel benim yavrum. Otur şuraya bak. Hı. Uy güzel kızım. Yavrum benim. İçlerinde yine en aklı başında olan sensin. Hı. De bakayım bana. Bu ikisi içeride ne işler çevirirler gene? Hı? Hı?
Ha? Ya ne işler çevirecekler canım? Şimdi bizim Hayat gitti başka bir kızın kimliğiyle işe girdi. Bu kızın kimliğiyle işe girince kız bunu öğrendi. Kız bunu öğrenince bizimki de seninle birlikte memlekete dönmek istemiyor ya. O yüzden bu saatte çıkıp da kızı ikna etmek için evden kaçıp gitmedi herhalde.
Bu kadar dizilerde bile olmuyor.
Olmuyor.
Ya, hiç güleceğim yoktu. Allah iyiliğini versin.
Benim de benim de. Benim benim.
Hayat bacaklarım.
Oh.